Merhabalar, Tüpraş'ta devam ediyoruz. Ee, geçen haftalardan kalma bir grafik. Şimdi aslında çok yakın zamanda baktım. Bu kadar yakın zamanda dönüp bakmıyorum günlük analizlerde ama bugün biraz tabii kötü gitti. İşte bir takım e, gitti geldi haberler oldu, şu oldu, bu oldu. Şunu baştan, videonun başında söylüyorum. Ee, bana gelip de haberdi, şuydu, buydu demeyin. Teknik analiz haberle ilgilenmez. Yani biz teknik analizi haber ilgilendirmez. Sadece sayılarla ilgilenir. Bizim için, yani teknik analiz yapanlar için sayılar önemlidir. Onlara göre hareket edilir. Onu bir baştan bir hatırlatayım. E, desteğimiz yetmiş üç lira yetmiş beş kuruştaydı. Hala orada tabi. Direncimiz de doksan beş lira seksen kuruştaydı aşağı yukarı. Bir direncimiz vardı. E, Tüpraş <clears throat> hareketlendi, geldi. O dirence vurdu. Orada ters yüz oldu. Bakın biz buna ters yüz diyoruz. Şöyle göstereyim. Mum da çok kötü bir mum. Onu da söyleyeyim. Formasyonda kötü bir formasyon. Yutanay formasyonu. Yani bu formasyondan sonra daha düşüşler beklenir. Fakat e, tabii şimdi piyasa bunu çok fazla işlem yaptı. Aldı burada bilmem götürdüler, şu oldu bu oldu falan. E, dolayısıyla bir maliyetlenme var. Bu maliyetlenmeye baktığımız zaman elli gün ortalaması seksen beş lira yirmi beş kuruşta aşağı yukarı. Bu basit ortalama maliyetlenmesi. Dolayısıyla hani e, buradan sonra ille zaten Tüpraş çok ölü bir yerde. Hala ölü bir yerde. Yani kendi e, şirket değerine göre ölü bir yerde. Hani buradan sonra kalkıp da açıkçası elli liralara falan altmış liralara zor yani. Tüpraş'ı kapanıyor mu ne oluyor ki dersiniz, hani o öyle bir yere düşmesi için çok ağır şartlar oluşması lazım Türkiye'de. O da ayrı bir konu. Şu an izlenecek yer, yani şu e, kanalın içinde aslında burada bir ara bir şey çizmeye bana göre çok gerek yok. Yani burada doğal olarak yetmiş üçe gelip tekrar doksan, doksan beşlere, doksan altılara gidebilir kağıt. Onu da söyleyeyim. Zaten onun için çiziyoruz bu kanalı. Ama e, çok ara bir seviye izlenecekse şurada yirmi gün var. Söyleyeyim. seksen iki lira elli altı kuruş yirmi gün ortalaması. E, seksen iki elli altının delip delmediği izlenebilir burada. Çünkü zaten burada bütün ortalamaları üç aşağı beş yukarı, şunu kaldırayım, gözükmüştür artık. E, deldi. iki yüz günün çok altında, elli günü zaten deldi. E, yirmiyi de şey sekizi de deldi. Bir yirmi gün ortalaması kaldı delmedi. Eğer onun da altına inerse o zaman doğal olarak yani seksen iki elli beşin altında bekleyeceğimiz yer tekrar yetmişli seviyeler. Ama hani arada bir destek bulur. yetmiş altı olur, yetmiş yedi olur. Ee, burada majör desteğimiz yetmiş üç lira altmış kuruş. elli orası da demiyorum tabii, yanlış anlaşılmasın ama hani ara destek olarak alırsanız gene Yani şöyle yetmiş altı lira beklenebilir daha altında yirmi günün. Ee, yani zaten yakın bir yer, çok da uzak bir yer değil. yüzde yedi sekizlik bir marj var arada baktığınız zaman. Ee, onun altına da inerse dediğim gibi yetmiş üç lira yetmiş kuruş beklenebilir. Ee, şimdi tabii kağıt ters yüz oldu. Pazartesi açılışı önemli burada. Bu hareketten sonra genellikle aşağı hareketler gözükür. Ee, şart mı? Değil. Bozulabilir de ayrı konu ama genellikle e, şu yutan ayı ki çok büyük hem de şeyi boyu da genellikle öyle olur. Öyle olur. Kesin demiyorum. Yani hiçbir şeyin kesinliği yok. Bunun dışında günlükte e, tabi ala dönmüştü. Ne zamandan beri? Bakalım. Şuradaki doji'de. Yani yetmiş sekiz lirada ala dönmüştü. Oradan beri zaten kendisi bir seksen bir lira doksan kuruşlara gelmişti. E, şu anda alda ama kırmızı, yani hızlı olan da böyle kafayı bükmüş. Stokastik de e, yavaş yavaş o da bükmüş. Tekrar hani sata geçebilir stokastik. Günlükte takip etmek lazım. Yani zaten orası sata geçerse artık biraz aşağı yönlü bir harekette e, beklenebilir. Bunun dışında e, yani şey soranlar olduğu için söylüyorum. Yani burada paçal yapacak çok yukarıdan almış olanlar varsa yani paçal her yüzde onda yapılır ve paranın e, kalan sermayenin hepsiyle yapılmaz. Onu hatırlatayım. Yani işin doğrusu bu olarak kabul edilir. Bir kağıt yüz liradan doksan liraya düştüyse biraz paçal yapılır. Bakılır yani seksene düşerse tekrar paçal yapılır, öyle söyleyeyim. Yani seksen demeyeyim de seksen bire düşerse eğer yüzde on marjda bir kısım yapılır. Yani kalkıp da e, paranın hepsiyle, sermayenin hepsiyle de e, burada paçala girmenin bilmiyorum bir anlamı. Yani herkesin kendi riski, kendi algısı. Döneceğine inanan, inanan tabii her şeyle e, girebilir. Ama yine de hisseleri bazen hareket, hızlı hareket etmeyip hiz, izlemekte e, fayda vardır. Ummadığınız yerden dönebilir, tekrar yukarı gidebilir veya işte siz paçal yaptıkça biraz daha aşağı gidebilir. Böyle şeylerden de kendinizi korumanız lazım. <clears throat> Bunun dışında TÜPRAŞ için söyleyeceğim bir şey yok. Ee, <clears throat> kanalın içinde kaldıkça da çok da korkacak bana göre bir şey yok. Hepinize iyi akşamlar dilerim.